Sizlerle birlikte dostum Ayaz'la beraber bugünkü üçüncü videomu çekiyoruz arkadaşlar. Bugün dostum arkadaşım Ayaz'la beraber ikinci PUBG videomu çekiyorum. Arkadaşlar bugün Dragon Ball modunda arkadaşımla beraber
Gene yanlış oldu. Benim arkadaşlar, bakın benim.
arkadaşım Ayaz'la beraber Dragon Ball vs atacağız. Seleme Kenek, Seleme Ayaz. Bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim?
Ne bileyim oğlum.
Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bana destek vermeyi unutmayın. Belki yarın veya 2-3 gün sonra
Ben Kuartet. Yo, ben Milka'dakine şarkıda.
ben de Kuardakine düşeceğim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar. Bir ya da iki gün sonra canlı yayın açacağım arkadaşımla. Değil mi?
Evet.
Canlı yayında efsane vuruşlar yapacağız.
Evet, canlı yayında Sigma olacağız.
Canlı yayında bütün programımızı göstereceğiz. Belki VS de atarız lan.
Canlı yayında belki VS de attık.
Evet atarız.
Yani bize arkadaşlık isteği göndermeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Bu arada benim arkadaşlar 105 tane 105 tane arkadaşım var arkadaşlar. 200 arkadaşım olması için bana destek vermeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar
Geç.
yalnız arkadaşlar VS atmak istiyorsanız da bak bana aşağıdan bana ID'nizi yazabilirsiniz. Değil mi kanka?
ID'nizi veya isminiz kolaysa isminizi yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar. Böylelikle sizinle evet yalnız kolaysa altını çiziyorum.
Kolaysa. Ben benim ismimi olmuş.
Evet. Var arkadaşlar. Bizim bir arkadaş grubumuz var. 4 kişilik. Onların arasında en bağlı rüzgarlı benim. Ama arkadaşlar videolar sadece arkadaşıma, evet diğerlerini katmayacağız.
İsmimiz şekli.
Diğer oros çocuklarını katmayacağız.
Küfretme lan. Küfretme.
Lan benim kanalım değil mi şerefsiz?
Adam haklı. Lan sen nereye gidiyorsun?
Ne? Poşinki değil lan. 700 metre var. Dur, dur şuradan biraz.
Lan Scar buldum abi.
TM. Bakayım ben ne bulacağım.
Aa, pırt pırt tapanca.
O şu anda panca. Lan.
Ben uçtum.
Evet. Neyse.
Nanoş'un dünən mənim gözünə daq daq dəydi dana.
Oy.
Niyə bax be?
Bilmem hıyar.
Ne yazım geldi Nanoş'a.
Benim de. Şuradan ne çıkıyor?
Şu kadar loot yeter.
Evet. Bana şu kadar yeter.
Lan o ne? M16 ne yapacağım?
Lan yanlışlıkla video durduruyorum. Bu.
O.
Bu ne lan?
Bence şu şuraya koy.
Stratejik ek ne? Oç. Lan bu nasıl göreceğim şerefsiz.
İsmini görmesen de olur. Zaten arkadaşın yok. İsmini gözükmesen.
O zaman şuraya koy.
Yok lan. İsmini gözükmesen de olur.
Ma bu nasıl göreceğim?
Hı?
Ama neyse koy gitsin. Zaten gözüküyor renkten.
Turuncu olacak o.
Renkten gözüküyor. Neyse. Burada var mı lan sandık? Dur bakayım bir.
Lan ben bakmadım da. Olmaz diye düşündüm.
Sandık var mı burada? Yokmuş lan.
Ben olmaz diye düşünüp açmadım.
Şimdi çıkıyormuş böyle.
Yani oğlum ben şu şeye çarptım Dragon Ball şöyle al.
Harbi mi?
Al da.